Şimdi herkese selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Bakın arkadaşlar, yaptığımız 1000 dolarlık sepet şu an anlık 16.500 dolara kadar geldi. Bu sepeti kaç aydır devamlı ve istikrarlı bir şekilde, bakın hep soruyorsunuz hocam sepet nerede nerede diye. Bakın arkadaşlar, profildeki linkten, Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram kanalından sepete bakabilirsiniz. Neyse gelelim marketin döngüsü ne olacak? Ethereum güzel yükseldi. 3600 dolarlar, 3650 dolarlara kadar geldi. Altcoin'ler için hareketlilik başladı mı? Ben sizlere hep ne diyordum? Bitcoin yatay trende geçtiği zaman bilin ki Bitcoin dominans düşmeye başlarsa, Ethereum hareketlenmeye başladığı an altcoin'ler için yeni yükselişlerin zamanı başlayacaktır. Şimdi fırsattan istifade, ben Telegram'da belki 10 tane işlem paylaştım ve devamında da devam ettirdim. Bakın arkadaşlar, işlemlerimin hiçbir tanesi yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Bu videoda da tekrardan diyorum, anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerim. Marketin döngüsü ne olacak? XRP de bu aldı başını gidiyor. Hareketliğe başladı. Rally'ye mi? O da mı XRP de mi rally'yi tamamlayacak? Çok soru soruluyor. Şöyle bir kısadan cevaplayalım. Arkadaşlar artık büyük şirketler ve büyük finans devleri işin içine girdiği zaman marketin döngüsünü hiç kimse kestiremiyor. Ve büyük ayı ve boğa dediğimiz döngünün ortasına geçmiş bulunmaktayız. Ben hep sizlere diyorum ki bakın, eğer 10 Ethereum bir BTC ediyorsa bilin ki market artık boğanın sonundadır. Eğer işte 15 Ethereum bir BTC ediyorsa bilin ki boğanın ortasındayız. 20-25 Ethereum bir BTC ediyorsa bilin ki boğa daha başlamamıştır. Başlamaya yatkın bir şekilde gidiyordur. Bu sistemi, stratejiyi uygulayan arkadaşların hepsi bence düzenli şekilde para kazanacaktır. Gelelim sepet konusunda. Şimdi hocam sepeti yaptık bekleyelim mi? Hayır arkadaşım, beklemeyeceksin. Sen o sepetten kar alacaksın. Sen o sepetten rotasyon değiştireceksin. Ya sen bakacaksın, bir dönem yapay zekalar mı yükseliyor? Yapay zekaya yönleneceksin. Bir dönem alt paritelerden diyelim, örnek veriyorum. İşte RWA tokenları mı gidiyor? RWA tokenlarına yöneleceksin. Bakın arkadaşlar, bu gibi detaylı her şeyi zaten Telegram'da açıklıyorum. Oradan takip edebileceksiniz. Yani zaten mantık şu arkadaşlar, bakın. Örnek veriyorum, 10.000 dolar kasanız var. Bir altcoin'e girdiniz. %50 aldınız. Ne oldu? Bakın 5.000 dolar kazandınız. %50 de 5.000 kazandınız mı? Bakın kasanız 15.000 oluyor. 15.000 dolarla bir coin'e girdiniz mi? Bakın %50 alın. %50 alın. Bakın hiç demiyorum 2x 10x'i bekleyin. %50 aldınız mı? Bakın arkadaşlar, toplam kar oranınız 7.000 dolar oluyor. Ya 7.500 dolar öyle bir şey oluyor. Biz direkt yuvarlayalım. Bakın arkadaşlar, kasanıza iki işlemde, bakın iki işlemde kasanızı ne kadar büyüttünüz biliyor musunuz? Bakın %120. Bakın arkadaşlar, 5 tane altcoin'de güzel zaten %50, %60'lar kazandığınız vakit zaten kasanızı yükseltiyorsunuz. Amaç budur. Ama strateji budur. %50 alın ya da girişinize stop atın ya da hepsini satmayın. Yarısını satın, maliyetinizi satın. Geri kalan kalsın içeride. Ne oluyorsa olsun. Çok mu büyük beklentiniz var aldığınız altcoin'de? Satmayın o zaman. Ne yapın? %50 satın. Yani diyelim 10.000 dolarlık aldınız. 15.000 oldu. Abi 10.000 dolarını sat. 5.000 dolar kenarda kalsın. Mantık ve strateji budur. Maliyet düşüreceksin, maliyet yükselteceksin. Başka hiçbir şey yapmayacaksın. Harıl harıl bir sezon geliyor. Boğa döngüsü. Boğa döngüsünü güzel değerlendirin. Benden size söylemesi. Yani ben burada ne kadar konuşsam boştur. Bu boğada yatırım yaptığınız zaman da yalnızsınız. Yapmadığınız zaman da yalnızsınız. Piyasa ekranında gece 12'de baktığınız zaman da yalnızsınız. Tek başınasınız. Başka hiç kimseniz yok. Ya ben bile sadece ne yaparım? Gelirim Telegram'da bir mesaj atarım. Çok mu sıkıntıdasınız? Elimden geldiğince destek olurum. Ama yine yalnızsınız arkadaşlar. Bunu cidden anlamaya çalışın ve öğrenmeye çalışın. <coughs> Benden size söylemesi. Piyasada bugünlerde çok görüyorum. Bazı arkadaşlar kenarda orada burada diyor ki şu altcoin 100x olacak. İnanmayın. Öyle insanları da direkt engelleyin gitsin. Bilin ki onların yaptığı soytarılığı hiç kimse yapmıyor. Onların yaptığı spekülasyonu, manipülasyonu hiç kimse yapmıyor. Sizler de inanmayın. Tekrardan diyorum. Bakın burada anlattığım hiçbir şey, bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız beğeni bir de bir yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Esenlikle kalın. Sizleri seviyorum. Sepetlerinizi yoruma yazın, değerlendirelim.